Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Meteo L-Drago açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, L-Drago serimi bununla birlikte tamamlıyorum. Aslında tam tamamlıyor gibi de olmam. Bir tane de böyle Gold bir L-Drago var. O da var şu an aklımda. Onu almak da var. Bir de Black bir Lightning L-Drago var, siyah. Bugün Meteo L-Drago açacağız arkadaşlar. Metal Master serisinden. Kutusu bu şekilde arkadaşlar. Bildiğiniz gibi önceki videolarda şeyi açmıştım. L-Drago Destructor Hasbro kutusu açtım. Lightning L-Drago açtım. Bugün de Meteo açacağız. Lafı hiç uzatmadan direkt kutuyu açmaya geçiyorum arkadaşlar. Ve kutunun içi boş zaten. Hemen kutumuzu şöyle koyalım. Arkadaşlar, bu şekilde yapıştırmalar falan var ama bildiğim kadarıyla bunun zaten şeyi var. Face bolt'u dövmeli diye biliyorum. Yapıştırmaları kullanmayacağım hiç. Direkt açalım arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Ve düştü. Şuradan tools'unu falan da alacağım. Ya da arkadaşlar, bunları hiç göstermeme gerek yok zaten. Bildiğiniz klasik kutudan çıkan şeyler, dövmeleri falan. Bu dursun böyle direkt. Hiç onu şey yapmama gerek yok. Arkadaşlar, böyle bir spin track'i var. Şu an biraz net diyebilirsem güzel olacak. Arkadaşlar, böyle bir spin track'i var. Spin track diyorum. Performans ucu var. Kusura bakmayın, biraz uykuluyum arkadaşlar. Böyle bir performans ucu var. Gördüğünüz gibi. Performans ucu bu şekilde. Bu da spin track arkadaşlar. Ve Destructor'ınki ile aynı galiba. Sadece mavi rengi. Bu şekilde. Şimdi diğer şeylere geçelim arkadaşlar. Fırlatıcıyı hiç paketinden çıkarmayacağım. Fırlatıcı bildiğiniz klasik L-Drago fırlatıcısı arkadaşlar. Sadece şurası farklı Lightning'inden. Bunu hiç çıkarmayacağım arkadaşlar. Böyle dursun yedek olarak. Şimdi direkt biz o zaman şuna geçelim. Asıl bombaya. Meteo L-Drago. Ve açtım.
Arkadaşlar sonunda açtım. Şükürler olsun. Arkadaşlar Facebolt'u kendinden dövmeli böyle bu şekilde gördüğünüz gibi. Dövmesi var. Dövmeli olmalısı benim çok hoşuma gidiyor. Hasbro genellikle bunu yapıyor ama Takara Tomy'de pek göremiyoruz. Bu şekilde bir çemberi var. Bildiğiniz gibi şu kauçuklar sayesinde hız çalıyor arkadaşlar. Bu şekilde çemberi var. Demiri de bu şekilde arkadaşlar. Bu altın rengi yerleri çok hoş duruyor bence. Ben en çok oraları beğeniyorum. Altın rengi duran yerleri. Demiri de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi L-Drago'muzu hemen bir birleştirelim. Hangi yöne doğru olması lazım? Bu yön diye biliyorum. Aynen bu şekilde. Bir de bunu takıyoruz. Sonra bunu yavaştan döndürüyoruz. Sonra performans ucunu takıyoruz. 2 dakika ben bir tuğ alayım geleyim. Sagittario'nun tuğsunu aldım arkadaşlar. Videoya devam ediyoruz. Hemen şu şeyi bir takalım da. Tamam, performans ucunu taktık. Performans ucu bu arada çok uzun duruyor ve oturmadı arkadaşlar. Çok saçma bir şekilde oturmadı. Galiba sıkıntılı bir ürün arkadaşlar bu arada. Onu fark ettim. Çünkü ben bunu elimle çekip alabilirim yani. Öyle diyeyim size. Diğer tarafa mı çevireceğim? Arkadaşlar bunda bir sıkıntı var bu üründe. Çok garip. Yani tam sağlam durmuyor arkadaşlar. Performans ucunda falan oynama var. Belki ben bunu iade bile edebilirim. Bilemedim şu an yani. Çok garip. Niye böyle yapıyor? Bir de beklediğimden büyük geldi bu arada şuraları falan hani. Neyse arkadaşlar. Şu şeyini de sıkayım. Arkadaşlar Meteo L-Drago hazır arkadaşlar bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Ama şu an fena takıldım ben bu şeye.
Performans gücü sallanıyor, artık yapacak bir şey yok. Başka zafer bir şey alırsam Meteo L-Drago dikkatli edeceğim. Meteo L-Drago'muz bu şekildeydi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada şu şey çok kötü ya. Buraları falan çok kötü. Hiç beğenmedim yani. Onu diyeyim. Çok büyük. Gördüğünüz gibi. Bir de oynuyor burası yani. Hiç hoşuma gitmedi. Şu an aşırı mutsuzum hani. L-Drago'nun böyle gelmesinden. Sıksam da olmuyor yani. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Elimize böyle geldi. Hiç sıkıntı yok. Meteo L-Drago videomuz bu şekilde arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanala abone olun arkadaşlar. Yorum yapın, beğenin. Hangi kutuları açmamı istiyorsanız onları yazın. En başta onları açacağım. Videomuz bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.